Dilan ve Doğukan buradalar. Dün Dilan'ı büyüten yengesi Emine Hanım 4.5G ile bize bağlandı. Biraz Doğukan'ı tembellikle suçladı. Ben Doğukan'ın da Dilan'ın da suçlanmasını kabul etmiyorum. Çünkü Dilan 18 yaşında, Doğukan 24 yaşında ve Doğukan'a sorduğumda dedi ki abla ben çobanlık yaptım, sokaktan kağıt topladım, her iş yaptım ama bir yerlerde barınamadık. Bize çünkü kimse sahip çıkılmayınca nasıl yapacak ki bu çocuklar? Koca koca insanlar yapamıyorlar, geçinemiyoruz diyorlar. Sonra da çocuklarını gittiler, yurda verdiler. Çocuğa şimdi onlardan da Allah razı olsun bir koruyucu aile bakıyor. İnşallah iyi bakıyorlardır. Şimdi istiyorlar ki çocuklar yuvalarını kursunlar, ailelerini arkalarına alsınlar. Burada kınalarını, düğünlerini yapsınlar, eşyalarını alsınlar, evlerini döşesinler. Ama aileleri de arkasında olsun ikisinin de. Çünkü ne yapmış olabilirler ki her iki tarafta bunları reddedecek? Nedir yani? Annen hala seni suçlamaya devam etti ve seni dün nankörlükle suçladı, nankör olmakla suçladı. Yani sana yapılan iyilikleri göz ardı ettiğini söyledi. Sen yapılan, senin annen sana verdiği emekleri unuttun mu? Kızgınlıktan mı söylüyorsun? Yoksa annen mi? Hanginiz burada doğruyu söylüyor?
Benim annem bana iyilik yapmadı abla. İyilik yapmış olsa yani beni de o dikişli halimle bırakıp da yani ben o dikişli halimle gidip çalıştım Doğukan'la birlikte adama mahcup olmayalım diye. Öyle bırakmazdı yani hastaneden yeni çıktım.
Peki sen empati yapabiliyor musun? Annen diyor ki ben 13 yaşında senin babanla aslında daha önce tanışmış ki 13 yaşında seni kucağına almış.
Evet.
Ve diyor beni yasaklı maddeye Dilan'ın babası alıştırdı diyor. Çok kötü günler geçirmiş annen de belli. Onun da çok büyük travmaları var. Sen empati yapabiliyor musun? Çünkü sen çok da güzel konuşan bir kızsın. Belli ki bir şeyler öğrenmeye, hayatı öğrenmeye çalışıyorsun. Anneni anlayabiliyor musun? Yoksa öfkelerin onun önüne geçiyor mu?
Öfkem onun önüne şu şekilde geçiyor. 13 yaşında çocuk olabilir o gün de dediğim gibi. 30 yaşına kadar çocuk olabilir. Şu an çocuk değil. Benim babamla o birlikteyken benim annemin hiçbir yerinde küçücük bir iz yoktu. Benim annem bebek gibi bir kadındı. Ama şu an o adamla evli olduğu için yani hiç her yerinde iz var.
Hı.
Ben annemi tanıyamıyorum.
Ha. Acaba bu yüzden de kaçıyor senden olabilir mi ya?
Ya kaçmasın, benden korkmasın. Ben çalıştığım yerlerde bile ona kollarımı açtım. Anne gel dedim.
Hı.
Onun çocuklarına da al, ben ona da onun çocuklarına da bakarım, sana da bakarım dedim.
Dedin, aferin sana.
Evet. Benim öz kardeşim olmamasına rağmen
Ben de buna şahidim abla.
Yani sen bunu annene teklif ettin mi anne?
baktım.
Bu kadar eziliyorsan bırak gel.
Çok.
El ele verelim, bunun üstesinden kalkarız teklif ettin mi?
Biz Mersin'de ikisi tartıştığı için ben kadese basarak polis çağırdım.
Heh.
Annem ondan şikayetçi olmak yerine, benim yanıma gelmek yerine o adamı seçti. Şikayetçi olmadı.
Korkuyor mu acaba? Adam sana zarar verir diye korkuyor olabilir mi?
Veremez. Ben adamla tartıştığım zaman ben onun üstüne yürüyorum. Bana asla zarar veremez. Benim
Aferin sana, böyle güçlü ol. Sana kimsenin zarar vermesine izin verme.
veremez.
Annen gibi olma.
Ben zaten anneme diyorum ben senin gibi değilim. Hiçbir zaman olmadım, olmayacağım da. Ama o da benden biraz cesaret alsın en azından.
Evet.
Yani kızım...
İşte bak çocuğunuza annelik yapamayabiliyorsunuz ama o çocuk size annelik yapabiliyor. Hamilik yapabiliyor. Dilan ne diyor? Ben ona o şeyi, garantiyi veriyorum diyor anneme. Ben onu korurum. Ne güzel ya, ne güzel düşünüyorsun Dilancığım.
Evet.
Peki annen niye sana böyle öfkeli ya? Bir şey söylüyorsun, reddediyor kadın.
Ya ben orasını bilemiyorum tabii. Ama bana yaptığı bu zamana kadar hiçbir şey iyilik değildi bana göre. Ben her şeyi nikah için, biz Sakarya'da çalışıyorduk yine inek çiftliğinde aynı şekilde. Bizim patronumuz bile onlara yalvardı. Gelin buraya nikah kıyalım diye.
Ne diye? Ne diye yalvardı Doğukan?
Ben
Resmi nikahı kıyalım diye abla.
Ha.
Benim kaynanam dedi ki ben gelemiyorum. Yasaklı şeylerden dolayı.
Ha.
Üvey kayınbabama da söyledim. O da benden para istedi. Para gönder. Ondan sonra işini halledeceğim. Hatta benim kendisi.
Tövbe tövbe tövbe.
Ben de artık yapacak bir şey bulamadığım için ben para gönderdim. O paramı artık yediler mi ne yaptılar? Gidip işlemi de yapmadılar. Hala da üstelik bizi suçlamaya devam ediyorlar.
Evet.
Ben kaynanamı da götürdüm. Aydın'a yanıma götürdüm.
Hı.
O zaman çocuğumuz yanımızdaydı. Ben dedim ki dedim anne dedim sen burada dur dedim.
Evet.
Benle Dilan çalışırız. Sen hem torununa bakarsın. Hani ben soframa bir tabak fazla yemek koysam ölmem. Senin rızkını nasibini Allah verir.
Hı.
Abla bir gün durdu, iki gün durdu, üçüncü günü kaçtı gitti yanımızdan. Bizi bıraktı gene o adamı seçti gitti.
Adamla beraber mi o yasaklı maddeyi kullanıyorlar?
kullanıyor. Kendisi yasaklı madde, ondan gizli kaçarak, onun parasını alarak, çalarak kullanıyor.
Allah Allah, nasıl bir durum?
Bundan 10 gün önce yanımda dediği de aynı şekilde adamın dolarlarını çalıp Mersin'e kaçmış. Adam da çocukları yurda vermek zorunda kaldı çalışmadığı için.
Kaç tane çocuğu var adamdan?
2 tane.
2 tane. Kız erkek?
İkisi de erkek.
İkisi erkek. Kaç yaşındalar?
Birisi 4, birisi 2.
Ah, bunların içinde mi büyüyor bu çocuklar?
Biz bu Sakarya'daki işimizi sırf çocukları onlar için bıraktık geldik. Biz orada 50.000 TL maaş alıyorduk sigortalarla beraber.
Ne güzel.
Tavuk çiftliğiydi.
İşte bunlar için geldik. Hani diyor ya şeydeki İzmir'deki evi satmışlar. Abla içinde bir tane bozuk buzdolabı fotoğrafı var bende. Bir tane de tek gözü yanan bir tane fırın. Bunlar bize oyun yaptılar.
Biz de ev sattınız zannettik, bir kızdık size.
Yok.
Meğerse ev zaten kiraymış.
Abla ev olsaydı hani küçük de olsa onu satsak başka bir de küçük de olsa küçük bir ev alırdık.
Çocukları dinlemiyor ki kimse.
İçine 3-5 parça eşya koyardık.
Doğru.
Çocuğumuzu gene alırdık.
Doğru. Şimdi benim anlamadığım bir şey var. Pırıl pırıl iki gençsiniz. Aileleriniz sizi niye, Doğukan seni niye istemiyorlar ya?
Vallahi abla bilmiyorum.
Biz neyi göremiyoruz bu çocuklarda? Bunlar ne görüyorlar? Ben anlamadım yani.
Abla aslında benim anneannem vefat etmeden önce işini beğenmedi. Çobanlık, inşaatçıya vermem falan dedi. Yani bu yüzden de biraz anneannem de şey yaptı. Ondan sonra biz kaçtık. Yengemgil de işte Doğukan işinden, çalışmasından, yani iş hayatından ilkokul mezunu, de bile değil ilkokul terk. Yani bu olduğu için biraz hor görüyorlar.
Ama çalışıyor, iş buldu mu çalışıyor çocuk.
Çalışıyor evet. Yani biz,
İşi buldum, ta nereye gittim dedi. Birini bulduk sen gelene kadar demişler.
evet. Biz Sakarya'daki işimiz de çok güzeldi. İnek çiftliğinde.
Sen Doğukan'dan eminsin değil mi?
Evet eminim.
Sevgisinden.
Evet.
Sana davranışı nasıl?
Evet, o çok güzel. Hiç biz tartışmayız, kavga etmeyiz. Yani tartıştığımız zaman da 2 dakika sürer.
Maşallah.
2 dakika bile sürmez.
Maşallah.
Abla şimdi benim sevgim ona karşı gerçek olmasaydı şimdi 18 yaş altı iken polisler mesela bizi yakaladı, karakola götürdü.
Hı. Hı.
Şimdi 18 yaş altı olduğu için ceza alma ihtimalim %100.
Evet.
Sevmeseydim kaçardım. Karakola bile girdim, dedim ki ben seviyorum, cezam neyse çekerim.
Evet, polislere söyledi. Bir de
Ben gerçekten seviyorum. Burada da söylüyorum. Ölümüne de seviyorum.
şöyle bir şey de var abla. Biz birbirimizi o kadar seviyoruz ki biz sokakta kaldık, aç kaldık, telefonlarımızı sattık. Kuru ekmek yedik dışarıda, Mersin'de. Yani buna şahit olan Doğukan'ın arkadaşları da var.
Hı.
Çok şey yaşadık. Yine birbirimizi bırakmadık. Doğukan'ın ailesi de bana çok iftira attı. Halası falan. Her seferinde yine aynı şekilde Doğukan'a da iftira attılar. Doğukan'a dedi ki halası, sen dedi gelip bana söylemişsin ki, yani onun adına bana söylüyor. Doğukan bana gelip demiş ki Dilan hamile olduğu için Doğukan mecburen onunla kalıyor. Gelip bana öyle söylemiş Dilan dedi. Doğukan'la ikisi...
Doğukan doğru söylüyor. Öyle bir şey olsa kaçar giderdim diyor yani, ya da cezamı çekerdim.
Aynen öyle abla.
Evet.
Yani çok iftira attı halası bana ama
Şimdi benim ailem bir de
Sen bu arada ailen aradı mı Doğukan seni? Hani buraya çıktınız görüyorlar ya televizyon çıkınca.
beni nenem aradı sadece.
Aradılar mı sizi? Ne diyor? Barışmak istiyorlar mı? Bir gireyim araya, bir şey yapayım ya.
Ya nasıl diyor abla, yani diyor ki diyor ben televizyona çıkamam diyor. Ben konuşamam diyor. Benim Türkçem yok diyor.
Ama sizi affedecek mi ya? Siz bir şey yapmadınız ki kimseye. Birbirinizi seviyorsunuz siz. Birbirinize destek olmuşsunuz. Birbirinizin yaralarını sarıyorsunuz. Dilan çok iyi bir kız. Sen iyi bir delikanlısın.
ya öyle ama yani telefonda bile destek çıkmıyorlar. Burayı aramaya bile tenezzül etmiyorlar. Bu kadar ki uzaklar bizden.
Zaten siz diyorsun ki sokaklarda yattık diyorsun.
Ben şunu...
Nerelerde, ne yaptınız ya sokaklarda?
Ya biz bir şey yapmadık. Doğukan ailesine destek, ailesinin desteğine güvenerekten beni kaçırdı. Telefonda ben de şahidim. Dedi ki gelin dedi, biz burada düğününüzü yapacağız, evinizi tutacağız, şunu yapacağız, bunu yapacağız.
Ha.
Biz halasının evine gittik 2 gün, 3 gün, 4. gün kavga çıkarıp bizi evden kovdu. Biz Eskişehir'de bir yerde ev kiraladık. Eşyamız sıfır, kıyafetlerle girdik. Çevredeki insanlar bize yardım etti. 3-5 parça bir şey topladı. O evin de penceresi falan bozuktu. Penceresi yoktu, bir şeyi yoktu. Adam da başka birisine kiralamak istedi, yaptırıp daha yüksek şeye. Çıkmak zorunda kaldık oradan da.
Doğukan, üzülüyor musun içinde bulunduğun duruma?
Vallahi üzülüyorum abla ya. Yani ben de o ailenin bir evladıyım. Madem bana böyle destek çıkmıyorlar, biliyorlardı böyle bir şey olacağını.